Şimdi yatağındasın. Uzun bir günü geride bıraktın. Tıpkı bir nefesi bırakır gibi. Şimdi güzel bir uyku zamanı. Rahat, derin, dinlendirici bir uykuya dalmak için hazırsın. Uzunca bir nefes al ve yavaş yavaş nefes ver. Bugünün havasını, olaylarını, duygularını geride bırakmaya başla. Sanki kollar ve bacaklar her nefes verişte yorgunluğu zemine doğru bırakıyor. Sanki zihin her nefes verişte içten dışa doğru gevşiyor. Şimdi bedeni rahatlatma zamanı. Dinlenme, huzur zamanı. Gözlerin, göz kapakların rahat. Karanlıkta gözler sakince dinleniyor. Bunun keyfini çıkar. Bedeninde yalnızca nefesinin o belli belirsiz hareketi var. Bu doğal, dingin hareketin içinde bir andan diğerine gevşiyorsun. Yastığın üzerinde boynun, başın gevşiyor. Nefesini gövdenin ta derinlerinde hissediyorsun. Nefesinin akışını izle. Andan ana bir parça daha dinginleşmeye, gevşemeye izin vererek. Her nefesle bedenin gevşiyor. Sanki her nefes seni o dinlendiren alanın içine yavaşça bırakıyor. Bir göl var. Gölün yanında bir çadır. Gölün yanındaki bu çadırdasın. Bir bahar günü. Çiçek ve otların kokusundan anlıyorsun. Arkanda orman, önünde kocaman bir açıklık. Bir göl ve gölün arkasında da dağlar var. Çadırdan bakarken turkuaz bir göl. Gölün üzerinde mavi bir gökyüzü. Dağlar ve ağaçların yansımasını görüyorsun. Çadırından çıkıp bu enfes manzarayı seyretmek için sandalyene oturuyorsun. Hava sakin ve durgun. Gölün bu durgunluğu içinde sende de sakin, durgun bir yer açılıyor. Göle yansıyan şekiller ve renklerle adeta büyüleniyorsun.
İzlerken içinde yavaş yavaş huzur, içindeki huzur, dinginlik ve neşe kaynaklarının genişleyerek adeta bedenini kapladığını hissedebilirsin. Muhteşem bir gün batımı var. Gökyüzündeki turuncu, kırmızı, mor ve mavi renkler gölün üzerine bir tablo gibi yansıyor. Gölün yüzeyindeki bu şöleni izliyorsun. Sakin bir hoşnutluk tenini kaplıyor. Arkandaki ormandan gün batımında hareketlenen çeşit çeşit kuşların sesleri gelmeye başlıyor. Bir yandan gökyüzünün, gölün renkleri, bir yandan kuş sesleri kalbinde tarifsiz bir şükran hissi oluşturuyor. Bu hissin keyfini çıkarıyorsun. Hava iyice kararıyor. Etrafta hiç ışık yok. Yalnızca yıldızların ışığı. Gökyüzü o kadar net ki saman yolunu bile görüyorsun. Hayatın hediyesi senin nefesin. Doğallıkla akıyor içinde. Ah, bir yıldız kayıyor. Arkasında uzunca bir kuyruk. Turuncu bir kuyruk. Bir dilek tutuyorsun. Göle baktığında bu sefer gölün üzerinde yıldızlı gökyüzünün yansımasını görüyorsun. Cırcır böceklerinin sesleri, karanlıkla birlikte sesleri artan bülbüller. Yıldızları izliyorsun. Ormanın ve doğanın seslerini dinleyerek. Bu muhteşem karanlığın içindeki her bir küçük ışık ve ses keyfini arttırıyor. Dağın tepesi hafif bir ışıkla yanmaya başlıyor. Ay doğuyor. Dakikalarca ayın yükselişini izliyoruz. Parlak ve yumuşak. Dolgun bir ışık. Ortaya çıkışıyla tüm doğayı büyülüyor. Kocaman pırıl pırıl bir ay. Artık yıldızlar o kadar görünmüyor. Ayın parlaklığı sanki gündüz gibi her yeri aydınlatmaya başlıyor. Dolunay tüm zerafet ve parlaklığıyla yeniden görünür oluyor. Gölün üzerinde dolunayın yansıması var. Kalbin hayranlık ve huşuyla dolu. Tüm görkemini, enerjisini içine çeker gibi ayı seyredalıyorsun. Matını, uyku tulumunu çadırın dışına alıyorsun.
Gökyüzünün dolunayın altında uyumak için uyku tulumunun içine giriyorsun. Başında ince bir bere. Sıcacık tulumunun içinde sonsuzluğa bakan gözlerin huşuyla kapanıyor. Yıldızlar sanki üzerine yağıyor birer birer. Ferah, dinlendirici bir uykuya keyifle dalıyorsun. İyi uykular.